Şimdi bu modun kurulumunu göstereceğim. Ben zaten her şeyi en baştan göstermekte arkadaşlar çok inatçıyım. Çünkü gerçekten sorun yaşayanlar oluyor ve bunu nasıl çözeceklerini bilmiyorlar. Ben de en baştan gösteriyorum ki herkes anlasın diye. Şimdi öncelikle Zalith Launcher hemen aratıyoruz. Linki bu arkadaşlar. Zalith Launcher'ı web sitesinden indiriyoruz. Hatta GitHub sitesinden indiriyoruz. Şurada Zalith Launcher yazıyor zaten. E, linkini açıklamalara koyarım hatta. Şimdi ben buradan arkadaşlar şunu seçiyorum. Şimdi burada tabii ki sizin cihaza göre A R M altmış dört V sekiz mi ya da A R M V yedi mi, X seksen altı mı, cihazınızın hangisiyle uyumlu olduğunu bilmiyorsanız direkt şunu kurun arkadaşlar. Bu hepsi için geçerli demek. O yüzden boyutu hepsinden yüksek, bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bunu hemen tıklıyorum. İndirmeye başlıyorum arkadaşlar. Dosya indiriliyor. Ayrıntılara bakalım. Zalith Launcher kuruluyor burada görmüş olduğunuz gibi. Bir indirsin, devam edeceğiz.
Tamam, neredeyse indi. Üzerine dokunuyorum ve yüklüyorum arkadaşlar. Zalith Launcher'ımızı ilk kez kuruyoruz. Şimdi tabii ki Zalith Launcher'ı ilk kez kurduğumuzda hemen şöyle aç diyorum. Öncelikle buradan kabul et ve kur diye Java Runtime'ları kendisi otomatik kurması gerek. Bu şart arkadaşlar. Zaten bunu yapmazsa hiçbir şey çalışmaz. Buradan bildirimlere izin ver diyorum ve bunu da okeyliyorum. Ve burada yapmamız gereken öncelikle bir hesap ekleyelim. Hemen şuradan offline account ekleyeceğim. Siz eğer Minecraft'ın Java sürümünü satın almış bir hesabınız varsa Microsoft girişi yapabilirsiniz. Ama sizin daha önce Bedrock için oluşturduğunuz Microsoft hesabı varsa ve o hesapla Java sürümünü satın almadıysanız Microsoft hesabınız Bedrock olduğu için giriş yapamazsınız. Burada sadece Java sürümünü satın alanlar giriş yapabiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden ben satın aldım, ben Microsoft'la girmeyeceğim ama offline girerek deneyeceğim. Burada siz offline girebilirsiniz. Siz bu uyarıyı hemen şöyle bir daha hatırlatma diyorsunuz ve devam et diyorsunuz. Buradan sadece isminizi yazın. Ben kendi ismimi yazıyorum. Hemen yazdım ve girişimizi yaptık böyle. Ve bundan sonra ana menüye dönebiliriz. Şuradan ana ekrana döndük. Yapmamız gereken öncelikle arkadaşlar no versiyon diyor. Üzerine tıklıyoruz. Minecraft için biz silah modunu kuracağımızdan buradan install new versiyon. Buradan yeni versiyon seç diyorum. Bu silah modu şu anda sadece arkadaşlar bir nokta yirmi nokta bir ve biraz altı için, yani birkaç altı, bir nokta on dokuz, bir nokta on iki de olabilir bilmiyorum ama ben bir nokta yirmi nokta bir için göstereceğim. Siz de bu şekilde kurabilirsiniz. Buna tıklıyorum ve buradan Forge'lu sürümünü seçmem lazım arkadaşlar. Bu silah modu sadece Forge'da çalıştığı için bunu seçiyorum. Tıklıyorum buna da. Forge'un en son sürümünü buradan seçiyorum ve şuradan da bakın bir nokta yirmi bir nokta Forge'lu sürüm oldu bu ve buradan indire basıyorum. İndire bastıktan sonra altta burada yukarı doğru bir çentik işareti var. Tıkladığımızda oyunun indirme istatistiğini görüyorsunuz. Yani yüzde kaç kaldı, yüzde kaç indiriyor, kaç megabayt bölü saniye ile iniyor falan. Bunları görüyoruz. Bir insin arkadaşlar, yine devam edelim. Ve şimdi neredeyse indi ve indikten sonra Forge'u otomatik olarak kendisi kuracak. Bu ekranda Forge kurulumunu gerçekleştiriyor. Bunun da bir kurulunmasını bekleyelim, devam edeceğiz. Kurulum neredeyse tamamlandı. Burada son aşamaları gerçekleştiriyor. Kurulum bitti ve böyle bir ekrana attı sizi. Burada görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ın bir nokta yirmi nokta bir sürümü geldi ama bizim seçmek istediğimiz Forge'lu sürüm, yani mod kuracağımız sürüm. O yüzden bunun üzerine dokunun. Buradan Forge olanı seçmemiz lazım arkadaşlar. Bunu seçiyoruz ve tekrar ana ekrana dönüyoruz. Ana ekrana döndükten sonra şurada indirmeler var. Şimdi modumuzu direkt indireceğiz arkadaşlar. Şimdi modumuzu indiriyoruz. Bunun için hemen buraya Timeless yazıyorum ben. Evet, şöyle Timeless yazdıktan sonra aratıyorum. Siz de böyle yazın, aratın.
Arattıktan sonra en üstte zaten burada görüyorsunuz arkadaşlar silah modumuz çıktı. Buna tacz de diyebilirsiniz. Başka bir şey de diyebilirsiniz. Timeless and Classic Zero da diyebilirsiniz. Bunun üzerine dokunuyorsunuz ve eğer burayı yeşil görüyorsanız doğru sürüm yeşil renkli olandır arkadaşlar. Alttakilere bulaşmayın. Şu yeşil renge tıkladık ve buradan da en son sürümü seçiyoruz. En üsttekini yani. Bunu seçtikten sonra onayla diyoruz ve indirmesini yine bekliyorsunuz arkadaşlar. Altta böyle görüyorsunuz. Şu çentiği kapatırsanız indirmeyi işte orada göremeyebilirsiniz. Şimdi indirdi bunu. Ana ekrana dönüyorum ve bunun bir nokta yirmi nokta bir Forge yazdığından emin olaraktan oyunu başlatıyorum ve bu şekilde oyunu direkt başlatıyorum arkadaşlar. Ekranın ortasındaki çark simgesini birazdan bunu kullanacağız. Ne işe yaradığını zaten çok bilenler vardır ama bilmeyenler için göstereceğiz. Hatta direkt bu çark simgesini açıp e, Real Time Show F P S seçeneğini şuradan açıyorum ki gerçek zamanlı F P S'yi de ekranımızda göstersin arkadaşlar çark simgesinin üstünde. Şu anda tabii ki Forge'lu sürümü ilk kez açtığımız için bu ekranda bayağı böyle bir Minecraft'ı açmak için birkaç adım gerçekleştiriliyor ya da kurulumlar gerçekleştiriliyor diyelim. Bu ekran bir hızlı geçsin, devam edeceğiz. Evet, zaten geçti, çok da beklemedik. Şimdi altta görmüş olduğunuz gibi Forge'lu olduğunu görüyoruz. Modlar diye bir seçenek olduğunu görüyoruz. Modlara baktığımızda burada arkadaşlar bizim az önce kurmuş olduğumuz silah modunun da yer aldığını görüyoruz. Geri gidiyoruz ve buradan direkt tek oyunculu diyorum. Dünya oluşum için hazırlanıyor. Yaratıcı modla başlamak istiyorum. Yeni dünyayı oluştur diyorum. Bu silah modu zaten arkadaşlar Survival'da da oynayabilirsiniz. Silahınızı kendiniz craft edebileceğiniz çok özellikli. Zaten mod tamamen Türkçe. Hani silah modu gerçekten Türkçe arkadaşlar. Zorlanacağınız bir kısım yok. Ancak burada bir sorun var. Şimdi dünyamız oluşsun. Bu sorunun ne olduğunu söyleyeceğim sizlere. Bazılarınız biliyordur belki. Daha önce böyle işte Android üzerinden Java launcherlarında bu modu kurup da grafiksel sorunlar yaşayanlar olmuştur. Mesela dürbünü takarken falan. Şimdi buna bakacağız ve onun çözümünün de nasıl yapıldığını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Hani videonun uzun olmasının sebeplerinden biri bu. Mesela dünyanızı kurdunuz, girdiniz. Şu anda ben çok düşük F P S aldığımı söyleyebilirim. Bunun sebebi ilk başta dünyaya girdiğinizde evet biraz kasıyormuş gibi oluyor. Daha sonra F P S düzelmeler falan oluyor zaten. Orada görüyorsunuz seksen F P S. Biz istesek bunu daha da arttırabiliriz. Hani zaten yüz yirmi F P S'ye geldi bile. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken, hemen envanteri açıyorum. Envanterimde yukarıda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bazı şeyler var. Şimdi şunu şöyle çekeyim, hatta şunu yukarı alayım. Silah moduna geçeceğiz ama W A S D diyor. Biz bunu bir yukarıdan şu salak şeyi bir hı, tamam gide bildirim gelmiş ya, orada bildirim şey yapmıyor, müsaade etmiyor. Şimdi önce ayarlardan şu müziği bir kapatayım, unutuyorum sürekli. Ayarlardan müzik Gerek yok. Bir şey anlatıyoruz. Müziğin çalmasına hiç gerek yok. Envanteri açtığımda yukarıda görüyorsunuz bir arkadaşlar şurada. Şurada bir üç diyor ve buralara bastığınızda görebileceğiniz gibi buradan çalışma masası geldi. Kurşunlar, dürbünler, de namlu ağızları falan. Zaten Türkçe yazıyor arkadaşlar burada. Görüyorsunuz. Silahların üzerine tıkladığınızda, silahların üzerine mouse'la durduğunuzda hangisinin hangi isme sahip olduğunu ve ne işe yaradıklarını, hasarlarını, diğer tüm istatistiklerini Türkçe görmeniz zaten olağanüstü bir şey. O yüzden ben mesela bir A K M ile başlayayım. Benim niyeyse bilmiyorum ama nişancı oyunlarında en çok sevdiğim silah A K M arkadaşlar. Şimdi A K M'yi elimize aldık. Sıkabiliyoruz. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bilinen sorunlar var dediğim nedir? Onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle envanterimizi açtığımızda mesela şuradan mühimmatlara geçtiğimizde, ki örnek vereceğim. Şöyle altta görüyorsunuz mühimmatlarımız var. Dürbünlerimiz var. Mesela dürbünden bir tane alayım. Tamam mı? Bir tane bir de A V M silahını alayım. Keskin nişancı A V M alayım. Mesela e, bunun da dürbünlerini alalım arkadaşlar. Şunu takalım. Olmadı şunu takarız. Zaten şarjörleri falan burada. Bunların hepsi survival modda yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O konuda çok güzel gerçekten. Şurada mermilerini alıyorum bunun arkadaşlar. Bunun asıl mermileri hangisi bilmiyorum ama şöyle yine de şunlardan birkaç tane alıyorum. Şimdi göstermek istediğim bir şey var. Mesela arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken tabii ki bu modun tuş ayarlarını falan da bilmeniz gerek. O yüzden mesela E S C'ye bastığınızda ayarlara gittiğinizde kontrollerden tuş atamalarına girdiğinizde eğer burayı kaydırırsanız aşağı doğru arkadaşlar şurada silahla ilgili şeyler var. Ayar tuş atamaları var. Mesela zamansız ve klasik silahlar sıfırdan diye bir ayar seçeneği var. Mesela eklenti modunu açmak için Z tuşuna basın falan diyor. Diğer tuşları da buradan görüyorsunuz falan. R tuşuyla arkadaşlar şarjörü yeniden dolduruyorsunuz gibi böyle birçok tuşların hangisinin olduğunu anlarsınız buraya geldiğinizde. Ama tabii ki Zalith Launcher gibi ya da Mojo Launcher gibi Pojo Launcher'da arkadaşlar görüyorsunuz varsayılan olarak bazı tuşlar ekranda yok. Bunun için yapmanız gereken şuradaki çark simgesini görüyorsunuz. Buna dokunun. Dokunduktan sonra arkadaşlar aşağı doğru kaydırın. Edit Control Layout diye bir seçenek var. Buraya bir kere dokunun. En üstte Add Buton diye bir tane seçenek var. Buraya dokunduğunuzda ekranın ortasına bir buton simgesi geldi. Şimdi bunu üzerine dokunun. Dokunduktan sonra görebileceğiniz gibi sağ tarafta bu butonun hangisi olması gerektiğini ayarlayabilirsiniz. Ben mesela buna Z tuşunu atıyorum. Z diyorum ismine ve burada arkadaşlar dikkat edin. Unspecified diye bir tane seçenek var mapping kısmından. Sol taraftakine dokunduğumda buradan hangi klavye tuşunu atayacağımızı seçebiliyoruz ki burada ben Z tuşunu atamak istiyorum. Z'ye bastım o yüzden. Görmüş olduğunuz gibi Z alttaki seçeneğinde bu şekilde yazmış olması gerekiyor. Tabii ki ben bu kontrol butonu yapılandırması ile ilgili video çektim ama yine de buradan kısaca göstereyim. Mesela buradan arkadaşlar e, arka plan rengini ayarlayabiliyorsunuz bu butonun. Bakın kırmızı oldu.
Bunu sola kaydırdığınızda ayarlar sağa geçer. Sağa kaydırdığınızda sola geçer. Şimdi ben bu Z'yi buraya bırakıyorum. Buradan stroke, stroke color'ını da, yani arkadaşlar çerçeve rengini de sarı seçiyorum. Galatasaraylı gibi oldu. Ve stroke genişliğini bu şekilde ayarlayabiliyorum. Köşelerini oval yapabiliyorum veya tamamen yuvarlak yapabilirsiniz. Bu tuşu nasıl kullanmak istiyorsanız size kalmış. Ve buton opasitesini de bu şekilde kısıp açabiliyorsunuz. Ama bu tuşu oyun içinde mi görünsün yoksa ana menüde de görünsün mü diye ayarlayabiliyorsunuz. Ben sadece oyun içinde görünmesini istediğim için buradaki in menu seçeneğini kaldırıyorum arkadaşlar. Sadece in game olsun, yani oyun içi olsun. Şimdi Z tuşunu bu şekilde ayarladıktan sonra bu çarkına tükürdüğüme bir daha dokunuyorsunuz ve burada Save and Exit diye bir seçenek var. Bunun üzerine dokunup kaydediyorsunuz bu yaptığınız tuş atamasını. Onayla diyorsunuz arkadaşlar ve onaylanıyor. Şimdi Z tuşuna bastığımızda görebileceğiniz gibi artık eklentiler seçeneği geldi. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, yukarıda dürbünler var. İşte ne bileyim diğer seçenekler var görebileceğiniz gibi. Mouse'unuzla gelebilirsiniz. Dipçik var, kabza, lazer gibi bir seçenekler var arkadaşlar. Diyagramları göster seçeneğinde tabii ki koymuş olduğunuz aksesuarların hangi seçeneği ne kadar oranda değiştirdiğini de anlık olarak görebiliyorsunuz. O yüzden hani bu kısmı gizleyelim şuradan tekrar. Mesela burada şarjörlere bakalım. Dipçik, namlu. Ben dürbün kısmına geldim. Şimdi dürbün kısmında zaten bu sorun oluşuyor. Mesela bir dürbün taktığınızda görebileceğiniz gibi dünyalarınız tamamen bozuluyor. Grafiksel hatalar var arkadaşlar. Bakın grafiksel hata oluyor. Yani bu modda böyle bir hata yaşıyorsunuz. Ama bunu nasıl çözeceğinizi şimdi sizlere göstereceğim. Zalith Launcher'da bu çok güzel çözülüyor da diğer launcher'larda çözülür mü bilmiyorum işin açıkçası. Çünkü diğer launcher'larda ekstradan e, renderlayıcı ve aynı zamanda turnip driver'ları yükleyemediğiniz için sorun oluyor. Yani bu sorunu yaşarsınız diye düşünüyorum. Şimdi aynı şekilde A V M'ye geçtiğimizde e, A V M'de Z tuşuna bastım, dürbünlerde arkadaşlar şuradan dürbün kısmından şu dürbünü koyayım. Bakın dürbünün görüntüsünün ne kadar saçma salak olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bozuk, yani grafiksel bozukluk yaşadık. Peki bunu nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Renderlayıcı değiştirerek çözeceğiz. Buradan geriye çıkıyorum. Kaydet ve çık diyorum. Oyunu tamamen kapatacağım. Burada niye bu kadar durdu? Oyundan çık diyorum ve komple oyundan çıktık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Zalith Launcher'ı açalım. Zalith Launcher'ı açtıktan sonra ayarlar kısmına gelin. Bizim burada değiştireceğimiz tek şey renderer kısmı ve Vulkan Driver kısmı olabilir arkadaşlar. Yani aslında buranın çok önemi yoktur ama muhtemelen büyük ölçüde renderlayıcıda bu sorunu çözeceğiz. Şimdi renderer kısmına baktığımızda burada bazı renderlayıcılar var. İşte bunları tek tek böyle seçerek deneyeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Yani hani sizde, sizin cihazın, herkesin cihazı aynı grafik birimine sahip değil. Kimisi Mali G P U'lara sahip, kimisi Snapdragon G P U'lara sahip, kimisi Exynos G P U'lara sahip falan, yani değiştiği için siz kendi cihazınız neyse buradan bunlar tek tek deneyip tekrar oyuna girip bakacaksınız grafiksel sorun çözüldü mü diye. Ama ben arkadaşlar Samsung Galaxy Tab S sekiz Ultra cihazımda şunu kullanıyorum ki size de böyle tavsiye edebilirim belki. Burada indirme kısmı var, görüyorsunuz. Buna tıkladığımızda bir web sitesine yönlendiriyor sizi ve buraya yönlendiğinizde size ekstradan renderlayıcılar getiriyor karşınıza arkadaşlar. Burada da bu renderlayıcıları indirerek sizin cihazınıza uygun olacağını düşündüğünüz renderlayıcıları indirin arkadaşlar. Ben burada Mobile Gules en son sürümünü seçiyorum. Çünkü bu iki hafta önce yüklenmiş. Diğerleri bayağı eski. Nisan on dörtte yüklenmiş. Bu iki hafta önce falan yüklenmiş. Demek ki şu anda Mobile Gules'in en güncel versiyonu bu. Buradan Zinc de indirebilirsiniz arkadaşlar ama ben Mobile Gules ile devam ediyorum. Bunu bir indiriyorum. Ayrıntılara bakalım. Mobile Gules iniyor arkadaşlar. İndi. Şimdi ben bunun üzerine dokunuyorum. Yükle diyorum ve yüklüyorum arkadaşlar. Ve bitti diyorum. Hiç bunu açmanıza gerek yok. Zalith Launcher'a dönüyorum. Bir de ben Vulkan Driver indiriyorum arkadaşlar. Bunu yapmak zorunda olmayabilirsiniz ama ben yine de garanti olsun diye şuradaki indirme kısmına geliyorum ve yine buraya tıkladığımızda sizi Vulkan Driver böyle görmüş olduğunuz gibi pluginine atıyor. Bu da dört saat önce güncellenmiş arkadaşlar. En son sürümü bu olduğu için ben bunu seçiyorum. Zaten nasıl anlarsınız? R yirmi sekiz, R yirmi yedi, R yirmi yedi gibi böyle. R yirmi sekize en son sürüm. Buna dokundum. İndirildi. Bunu da aç diyorum. Kurulumu yükle diyorum arkadaşlar. Yükledi. Şimdi bunları yükledikten sonra şurada görünen her şeyi bir kapatın. Tamam mı? Her şeyi Zalith Launcher'ı da kapatın. Ana ekranınıza böyle iki tane renderlayıcı ve Turnip driver'ları kurdu. Bunlar hiçbir şey değil. Bunlar kurcalanacak bir şey değil arkadaşlar. Açıp kurcalamanıza gerek yok, tamam mı? Sadece bunlar eklenti gibi bir şey. Hani Zalith Launcher'ın daha iyi çalışmasını sağlayan eklentiler. O yüzden bunları mesela gizli bir klasöre atabilirsiniz. Bu ekranınızda görünmesini, boşa görünmesini istemiyorsanız. Şimdi ben Zalith Launcher'ı açıyorum. Buradan tekrar ayarlara geliyorum. Renderer kısmında az önce indirdiğim Mobile Gules buraya geldiğini görüyoruz. Ben bunu seçiyorum ve Vulkan Driver'a da tıkladığımda buradan da Turnip'i seçiyorum arkadaşlar. Turnip Driver'ı görmüş olduğunuz gibi son sürümünü seçtim ve ana ekrana dönüyorum. Bu şekilde oyunumuzu başlatıyoruz ve buradan tabii ki dosyalara erişim istiyor en son kurduğumuz eklentilerden dolayı ve yeniden başlatalım isterseniz ve oyunumuz başlıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra işte oradaki grafiksel hatalar çözülmüş oluyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi renderlayıcı seçmek çok önemli. Sizin G P U'larınızın hangi renderlayıcıyı desteklediği konusunda benim fikrim yok arkadaşlar.
Kendiniz tek tek deneyerek, kurcalayarak anlamanız gerekecek maalesef. Ya da internetten ya da ChatGPT'ye sorun. Benim cihazımın G P U'su şu. Hangi renderlayıcı gerekiyor? Ya da gösterdiğim sitedeki renderlayıcıların ismini yazarak ChatGPT'ye benim cihazım için hangisi uygun derseniz ChatGPT bu konuda gerçekten yardımcı olur arkadaşlar sizlere. Şimdi oyunumuz açıldı ve tek oyunculuğa giriyorum. Yeni dünya kısmına giriyorum ve girdikten sonra göreceğiz ki grafiksel sorunların artık yaşanmadığını, yani dürbün takıp çıkarsanız da o grafiksel sorunlar artık yaşanmayacak. Ama ben bunu garanti edemem. Ben kendi cihazımda böyle çözdüm, onu söyleyeyim. Sizin cihazda ne olur onu ben garanti edemem. Abi senin yaptığın gibi yapıyorum ama düzelmedi bilmem ne. Abi ben nereden bileyim arkadaşlar? Yani cihazı, herkesin cihazı farklı tabii ki. Dediğim gibi deneyeceksiniz. Bakın grafiksel artık hiçbir sorun yok arkadaşlar. Görebileceğiniz gibi. Ve bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki cihazlarınıza hangi eklentileri takacağınızla ilgili zaten arkadaşlar çalışma masası diye bir şey yapmış adamlar oyunda. Mesela E'ye basıp çalışma masasını alabilirsiniz. Mesela çalışma masası burada. Bunu Survival'da falan kullanabilirsiniz. Bir sürü ayar var. Şuradaki poligon şeylerinden, hedeflerden birini alıp alıştırma yapabilirsiniz mesela. Şurada çalışma masası var, alabilirsiniz. Yani şunu mesela şuraya spawn edip tamam, buradan alıştırma yapabilirsiniz. Çalışma masasının içerisine girip bu çalışma masası çok detaylıdır arkadaşlar. İçerisine açabilirsiniz. Buradan mouse'unuzu aktif edip deaktif ederseniz, mouse'unuzla gezerseniz üzerine durduğunuzda hangi silahın, hangi tabancanın ne işe yaradıklarını hep söylüyor arkadaşlar. İşte hangi mermiye sahip olması gerektiğini, bu sağ tarafta hangi malzemelere ihtiyacınız olduğu gibi böyle bir sürü Türkçe olmasının zaten avantajı var bu modun. Türkçe olduğu için çok güzel kullanırsınız diye düşünüyorum. Ve hepsi bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.